Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle gün ışığı ayıcığımı bilinebilir hale getiriyoruz. Fakat Joker Sadık Dost olmadan. Joker Sadık Dost olunca bakın şöyle oluyor. Bakın ben Joker Sadık Dost'la birleştirdiğim bir ayıcığım. Bakın şöyle oluyor, arkadan binle ayaklarımız sarkıyor. Fakat şimdi ben bu ayıcığımı böyle yapınca bakın sarılacağız ona. Çok önemli sadık dostlar. Fakat ben üçünü birleştirmek istedim. Çünkü bende tam tamına dört tane vardı. Bir tanesi küçük. Bu küçükler değerli. Fakat ben böyle yapmak istedim. Bakın. Ne? Bir dakika. Benim ayıcığım böyle değildi. Ben üç tanesini birleştirdim. Ne?
Bir tane daha verdi.
Kazıklandım. Hayır. Olamaz. Bir dakika. Ama benim sadece bir tane ayıcığım var burada. Bilinebilir bu. Nasıl bir bunu çıkaralım? İmkansız, kazıklandım. Ama Safa doksan dokuz Y T üç, üçünü birleştirince sarılıyordu.
O, o güçlü güçlü.
Kazıklandım arkadaşlar. İki tane Joker Sadık Dost buradan da çıkarabilirdim ben. Yani buradan da çıkarabilirdim. Hiç zor bir şey de değil. Buradan çıkma ihtimali yüksek. Kazıkladılar beni ya. Neyse, görmüş olduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Siz de kazıklanmayın sakın yani. Benim gibi yapmayın. Ben aslında bu videoyu bilinebilir sarıldığımızı düşünüyordum. Çünkü Safa doksan dokuz Y T adlı bir kreatör birleştirince öyle oluyordu. Siz sakın yapmayın. Bakın yani yine biliyorum. Sarılmıyoruz. Kafasına sarılmıyorum yani. Böyle olması çok mantıksız. Bu tür videolar size yararlı olduysa kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.